Ben yine mutfaktayım hanımlar. Hepinize merhaba. Bugün tam mevsimi gelmişken zeytinyağlı bir kereviz yapmak istedim. Bunu da sizinle paylaşmak istedim. Ben kerevizi yapraklarıyla birlikte pişirmeyi seviyorum. Yapraklarındaki aroması asıl benim hoşuma giden. 2 kafa kerevizim var, 1 patatesim, 3 küçük havucum, 1 soğanım ve tabii ki zeytinyağım var, bir kahve fincanı kadar. Kerevizin bir tanesini doğrarken, temizlerken sizinle paylaşmak istedim. Kerevizin kök kısımlarından yeşil yapraklarını bu şekilde ayırıyorum. Yeşil yapraklarının taze kısımlarını seçip bol tuzlu suda toprakları dökülene kadar bekletip ıspanak gibi 3-4 su ne kadar gerekiyorsa yıkıyorum. İnce ince kıyıp kenarda tutuyorum. Kerevizimi de soyacakla bu şekilde soydum. Kolayca soyuluyor. Küp küp doğruyorum ve bir kabın içinde yaptığım yarım limon sıktığım limonlu suda bekletiyorum ki kerevizimiz tencereye girene kadar bembeyaz kalsın, kararıp sararmasın, bıçak yerlerinde lekelenmeler olmasın diye. Tüm malzemelerimi bu şekilde küçük küçük yemeğe uygun doğruyorum. Patateslerim, havuçlarım kerevize uygun küp küp, soğanım yemeklik ince ince kıyıldı. Daha sonra zeytinyağımı tencereye alıp bir miktar ısıtıyorum ve soğanımı zeytinyağında hafif rengi dönene kadar kavuruyorum. Hafif rengi dönen soğanlarımın üzerine önce havuçlarımı atıyorum. Havuçlar kerevizden ve patatesten de geç pişiyor çünkü. Hem de lezzetini, o şekerli aromasını daha güzel veriyor yemeğe. Onun için önce havuçlarımı güzelce bir soğandan sonra kavuruyorum. Daha sonra kerevizlerimi ilave ediyorum. Kerevizlerim limonlu suda beklediği için bembeyaz, kararma ya da sararma yok, lekelenme yok. Burası önemli. Göze de hitap eden bir yemek yapmak için bu püf noktayı kullanalım lütfen kereviz pişirirken. Kerevizlerimi de şöyle bir çevirdikten sonra ardından patateslerimi ilave ediyorum. Patateslerimi eklediğimde damak lezzetinize göre de tuzumuzu ilave edelim. Tuzu bu noktada ilave edelim ki tüm yemeğe lezzetini versin.
2-3 dakika pişirdiğimiz kerevizlerimize yıkayıp, süzdürüp, ayıklayıp ince ince kıydığımız kereviz yapraklarımızı ilave ediyoruz. Ben kereviz yapraklarını çok çok sevdiğim için böyle hepsini değerlendirip bolca koydum. Siz eğer bu kadar fazla hoşlanmıyorsanız çok az koyabilirsiniz veya hiç de koymayabilirsiniz. Ama koymazsanız ben o yeşil yapraklara çok üzülürüm gerçekten. Çünkü çok seviyorum. <laughs> Sıcak suyumuz var. Bir çay bardağı kadar sıcak suyu ilave ettim yemeğime. Artık kontrollü bir şekilde orta ateşte, çok yüksek ateş değil, çok kısık da değil. Kontrollü bir şekilde kereviz yemeğimi pişiriyorum. Ara ara kerevizi, patatesleri, havuçları her birini kontrol edip pişme derecesini ona göre ayarlayalım. Benim şimdi kerevizim pişti. Lokum gibi oldu patatesi de, havucu da, kerevizi de. Suyu da gayet benim için yeterli. Bu tarafta benim bir yumurta sarım, yarım limonum var. Kerevizime terbiye yapıyorum. Çiğ yumurta hoşunuza gitmiyorsa, bunun yumurtanın kokusu konusunda hassassanız bunu ilave etmeyebilirsiniz. Ama limonla birlikte eklendiği için ve hafif 15-20 saniye kadar da ocağın altı açık vaziyette piştiği için yumurtayla birlikte o kokusu kalmıyor. Yumurta kesilmesin diye yemeğin sıcak yemeğinden temperleme dediğimiz ılıtma yapıyoruz. Bu şekilde döküp bir 10-15 saniye daha pişirip yemeğimin kapağını kapattım. Ve dinlenmesi için bir 5-10 dakika müsaade ettim. Bize gelirler her ne kadar zeytinyağı yemekleri soğuk tüketilir diye bilinse de dumanı tüte tüte, ılık, buzdolabından çıkarıp buz gibi iki çatal almayı da severiz. Zeytinyağları her türlü yeriz. Siz damak lezzetiniz nasıl istiyorsa o şekilde tüketin lütfen. Ben soğutmayı bekletmedim. Sıcak sıcak yemeğimi servis yaptım. Lezzeti, kokusu, kıvamı, şifası, her şeyiyle harika bir yemek. Hem veganların, hem diyet yapanların, hem sağlıklı beslenmek isteyenlerin tercih edeceği bir yemek. Yapan, yiyen, yediren herkese afiyet şifa olsun. Abone olmayı, beğenmeyi lütfen unutmayın. Sağlıkla kalın.